Hiç fark ettiniz mi? Bebeğiniz sizin hareketlerinizi, ses tonunuzu hatta küçük alışkanlıklarınızı bile taklit ediyor. Çünkü bebekler için dünya, gözlemleyerek öğrenilecek bir yer. Bugün, bebeklerin annelerini neden ve nasıl taklit ettiğini anlatacağız ve bu süreci nasıl olumlu bir şekilde destekleyebileceğinizi konuşacağız. Eğer bebek gelişimi ile ilgili içerikler ilginizi çekiyorsa, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bebekler neden taklit eder? Bebeklerin beyni, dünyayı keşfetmek için bir sünger gibi her şeyi emer. Taklit etmek, onların en önemli öğrenme yöntemlerinden biridir. Özellikle sıfır üç yaş arası, bebekler annelerinin hareketlerini, seslerini ve tepkilerini birebir kopyalayarak çevrelerini anlamaya çalışır. Bilimsel açıklama, ayna nöronlar. Beynimizde bulunan bu özel nöronlar, bir hareketi gözlemlediğimizde sanki biz de yapıyormuşuz gibi aktive olur. İşte bu yüzden bebeğiniz sizi izlerken, aslında zihninde aynı hareketleri prova ediyordur. Örnekler, bebeğiniz sizin gibi telefonu kulağına götürüyorsa, gülümseyince size gülümseyerek karşılık veriyorsa, yemek yerken çatal kaşığı eline almak istiyorsa, bunlar, onun öğrendiğini ve geliştiğini gösteren harika işaretlerdir. Bebekler hangi davranışları kopyalar? Günlük hayatta bebeğinizin taklit edebileceği bazı şeyler, mimikler ve jestler, bebeğiniz, yüzünüzdeki ifadeleri taklit ederek duyguları anlamayı öğrenir. O yüzden ona sık sık gülümseyin. Konuşma ve ses tonu, bebekler, ebeveynlerinin konuşmalarını taklit ederek dil becerilerini geliştirir. Onunla konuşurken yavaş ve net cümleler kurmaya özen gösterin. Alışkanlıklar, eğer sürekli kitap okuyorsanız, bebeğiniz de kitabı eline alıp sayfalarını çevirmeye çalışabilir. Unutmayın, sizin iyi alışkanlıklarınız onun geleceğini şekillendirir. Olumsuz alışkanlıklara dikkat. Bebekler sadece iyi şeyleri değil, kötü alışkanlıkları da kopyalar. Örneğin, sürekli telefonla ilgilendiğinizi görüyorsa, o da telefonu eline almak isteyebilir. Stresli olduğunuzda kaşlarınızı çatıyorsanız, o da aynı mimiği yapabilir. Sert konuşmalar veya bağırmalar, bebeğinizin ilerideki iletişim tarzını etkileyebilir. Bebeklerin taklit yeteneğini nasıl destekleyebilirsiniz? Onunla bol bol konuşun. Bebeğinizin dil gelişimi için sık sık konuşun ve tepkilerine yanıt verin. Günlük aktiviteleri anlatın. Şimdi sana mamasını hazırlıyorum. Bu kaşık, bu da tabak. Kitap okuyarak kelime dağarcığını artırabilirsiniz. Hareketlerinizi bebeğinize göstererek öğretin. Ellerimizi yıkıyoruz. Bak, suyun altında nasıl ovalıyorum. Yemekten sonra dişlerimizi fırçalıyoruz.
İşte böyle. Taklit ederek öğrenmesi için ona örnek olun. Olumlu davranışları güçlendirin. Bebekler, duygusal tepkileri de taklit eder. Sevgiyle yaklaşın, kibar konuşun ve ona güvende olduğunu hissettirin. Onun yaptığı güzel şeyleri fark edin ve takdir edin. Aferin. Çok güzel alkış yaptın. Ekstra ipucu, oyun oynarken bebeğinizin hareketlerini taklit ederek onun da kendini ifade etmesini teşvik edebilirsiniz. Peki siz bebeğinizin hangi taklitlerini fark ettiniz? En komik ya da en şaşırtıcı anınızı yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.